Tire'de meydana gelen trafik kazasında otomobil ve motosikletin çarpışması sonucu motosikletteki iki kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla hastaneye sevk edildi. Olay saat 1 sıralarında İstasyon Caddesi ile Samim Uzer Caddesi'nin kesiştiği kavşakta meydana geldi. Motosiklet ve otomobilin çarpışması sonucu motosiklette bulunan iki kişi yola savrularak yaralandı. Yaralılar olay yerine sevk edilen 112 ambulanslarıyla alınarak Tire Devlet Hastanesi acil servisine götürüldüler. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.
Geliyoruz, geliyoruz aşağı. Tamam. Adnan var mı?